Sen kafa düşeceksin. Ha.
Ben kafamı dinleyeceğim, dinleyeceğim, tatil yapmaya gideceğim ama sen böyle yaramazlık yaparsan dinleyemem kafamı.
Ya ben de ya.
Ben hayır, seni götüremem. Sen burada.
Ya ben de.
Hayır.
Ya ben de.
Tamam ama bir söz vermen lazım bana. Yaramazlık yapmayacağım. Tamam mı? Böyle mızıldanmayacağım. Ne hayır? Al sen çiçek vereyim kardeş.
Ne? Ama çok üzümü nasıl taşıyacağım?
Selamünaleyküm kardeş. Al.
Sen al bunu.
Ver.
Ha.
Al.
Bak.
Görüşürüz. Hoşça kal. Ördeklere bak, ördeklere bak. Bak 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 bak.
Oo.
Bağırsana bak bak diye bak.
Ördekler!
Gelin lan çabuk.
Gelin!
Selamünaleyküm de ördeklere.
Gelin ördek.
Selamünaleyküm de ördeklere.
Bak böyle.
Söyle ama söylemezsen duymazlar.
Sen gelin ördek. Ya! Of!
Of ya çocuğu niye çekiyorsun ya Mine? Allah Allah ya.
Fenomen yapacağım.
Gel hadi gel, kızma tamam. Wow, dağa bak dağa. Dağa çıkalım mı abi?
Çıkalım.
Al. Sorun yok.
Çık. Çıkar mı?
Bak kardeş.
Çıkar mı?
Abi annen çıkamıyor. Vallahi. Bir de çamur buralar, çamur.
Çıkar.
Bak.
Ne?
Çamur ya buralar o yüzden.
Tabii baban çok çıkıyordu da ben çıkamadım.
Ya ben de çıkacağım ama.
Çamur olmuş değil mi?
Ben çıkıyorum ya.
Muhammed Emin şunu örteydik ya.
Hayır hayır hayır.
Ya sıcak ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Üşüyor mu bu çocuk? Zaten ilaç yazdırmaya gitmiş bugün. Hasta değil ki bu. Yazdırmış sadece. Değil mi?
Oo.
Of ya.
Aa, bunu da aldım.
Balon.
Evet.
Aa, hastanede.
Evet.
Niye hastanede niye balon dağıtıyorlar ki?
Dağıtmıyorlar ki. Ben dağıtmadım ki.
Kim dağıtıyor? Hı?
E şunu alsana, şunu koparsana. Hayır.
Ver, ver. Düşürdü mü? Doktorlar mı dağıtıyor?
Evet, yok.
Kim dağıtıyor?
Dağıtmıyor ki hepsi.
Tamam. Ah, buyur. Tamam.
Ver bunu.
Buyur.
Bak. Çiçekçi geldi, çiçekçi.
Çiçeklerim var. Sarı sarı çiçeklerim var.
Çiçekleri yapma.
Var evet, sarı çiçeklerim var. Almak istiyor musunuz?
Evet.
Paranız var mı?
Var.
Kaç param var?
İki lira.
İki liraya çiçek mi olur Muhammed Emin?
Yok.
Git mezarlıktan topla sen. Git mezarlıklardan topla iki lira.
Tamam. Burada.
Tamam. Tamam.
Burada. Burada.
Aa buraya bak nasıl pislenmiş. Kim pisletmiş acaba? Muhammed Emin pisletmiştir. Kim pisletmiş?
Ben alayım onu.
Ya?
Alayım.
Baksana şuraya bak.
Kapansınlar.
Bir mutfağa bak. Mutfak.
Gördüm. Bunlar ne?
Hı?
Bunlar
Bilmiyorum.
ne? Ay şunu üzümü alsana şunu.
Hadi gel.
Baba.
Efendim?
Şunu tutsana. Tut.
Oraya mı gideceksin?
Ne?
Oraya mı gideceksin?
Yok.
Gel. Gel şuraya.
Ne?
Şuraya gidelim.
Ne?
Burası yeşillik ya. Oraya gidelim.
Evet. Gidelim mi?
Gel.
Hadi.
Bak.
Ne? Evet. Gidelim mi? Hadi. E, aşağı inelim mi?
İyi.
Ne?
Doğayı seviyor musun doğayı?
Babanı tut. Babanı tut.
Doğayı seviyor musun doğayı?
Tamam.
Çok mutluyum. Lan düşüyor lan. Lan gidiyor Muhammed'im.
Biz geçtik. Ya.
Annen gelemez.
Gelemez. Ama seni kaçın. Hemen kaçacağım. Kapı kapalı. Hala kapalı.
Bak çıkıyor lan buraya.
Evet.
Araba oraya kaymış bak herhalde, onu çıkarıyorlar ya.
Az önce uğraşıyordu ondan mı?
Hmm. Kaydırmış oraya, traktörle çıkarmaya çalışıyorlar.
Öyle mi ya? Öyle olmuş galiba.
Bu sene buna binelim bir kere.
Ne?
Ha? Ben de istiyorum binmek. Yapabilir.
Buna binelim bir sene Muhammed'im.
Ha?
Kaç para bu?
yirmi beşlik önceki sene.
yirmi beş mi? Bu sene olur elli vallahi.
İki lira beş. İki lira.
Bu sene elli olur Muhammed'im.
Baba. İki lira beş.
iki lira beş. iki lira beş.
Hadi.
iki lira beş.
Alın. Pahalı.
Onu da
Çok pahalı.
Yapamayız.
Evet ya.
Çok pahalı.
Bu sene buralar hep pahalı olacak herhalde.
Öyle tekne. Tekne. Baba kaç.
Hiç bakmamışlar ki doğru düzgün de. Kaçmayın.
Niye?
Baba kaç. Kaç.
<laughs> Üşüdün mü Muhammed Emin?
Ya.
Üşür mü ya?
Gidelim. Araba geçiyor araba geçiyor. Hmm. Tamam mı? Bak. Bizim solladığımız.
Ama oradan biz gitmiyoruz ki oradan.
Bizim solladığımız sol olur.
Biz oradan gidiyoruz.
Nasıl solladık ama bunu?
Sadece o geziyor ya.
Nasıl gel?
Bakar mısın? Geziyor.
Senin araban yok mu? Sen arabayla git.
Benim de var.
Nerede var ha?
Çantamda.
Araba. Emin misin? Çok hızlı gidiyor ama senin araban da.
Hızlı arabam var benim. Hızlı.
Üşüdün mü Muhammed'im?
Evet.
Evet diyor bak.
Hızlı arabam var benim.
Montunu giyecek misin?
Motorum var benim motor.
Motor, motor.
Evet. Ben de motor var.
Montunu giyecek misin?
Yok.
Üşümedin mi?
Ne?
Üşümedin mi?
Yok.
O hiç üşümüyor.
Üşümüyor mu?
Bak bak şuradaki şey var ya bak. Bank var ya, orada oturalım mı?
Evet.
Hadi yürü.
Hadi. Ne?
Hadi koş.
Ne?
Koş.
Sen koş.
Hadi.
Koş.
Hadi gitsene ya.
Dur biraz yürüyek ya. Yürüyek. Biraz yürüyek.
Köpekler de var.
Nerede? Nerede? Orada.
Bak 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 bak.
Ne diyorlar ya?
Bak bak diye çarpıyor.
Ama su değişmişti.
Ha?
Su, su değişmişler. Su değişmişti.
Geçmişler mi?
Evet. Bak gidiyor.
Korktular senden Muhammed Emin. Gel. Bak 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 bak.
Geldim. Atamıyor. At. Çiçeği atma. Baba çiçekleri atma.
Bak çocuklar yerinde oluyor.
Baba çiçekleri atma.
Onları yemiyor. <laughs>
Baba yemiyor onları.
Bir tanesi. Ne yiyeceklermiş?
Ekmek yiyorlar.
Yok yok ki.
Atma onlara. Baba atma.
Bak geliyorlar bak bak.
Baba atma onları.
Tamam lan tamam atmayacağım ya. <laughs> Nasıl kandırdık seni?
Atma baba.
Tamam. Bak o ona dedi ki orada ekmek yok dedi. Uyardı onları, geri döndüler, gördün mü? Hadi gidelim.
Ekmek verme. Yok. Ekmek verme. Yok.
Hadi gel hadi gel.
Ama yapma. Ekmek verme. Yok.
Ekmek var mı? Yok yok.
<laughs>
Ekmek var mı? Yok yok.
Bak bu ne?
Hayır. Yavaş.
Bak bu. Baba çıkamıyorum buradan. Hayır. Kaç kaç. Baba kaç. Kaç. Baba.
Kaçıyor ya.